Ali Bekka Hazretleri çok ağlardı. Gözyaşı tuzlu olduğu için yüzünde aktığı yerler iz bırakmış, bu hal sebebiyle ona Bekka, yani çok ağlayan denmişti. Fakat bu ağlayışın sebebini kimse bilmiyordu. Bir gün ısrar edenlere şöyle anlattı. Seneler önce açlık ve susuzlukla keramet sahibi olmuş bir dostum vardı. Bir gün ikimiz tayyi mekan ile Bağdat'tan uzak bir şehre gittik. Orada, bana, Ali, falan tarihte evime gel, vefat ederken yanımda bulun, bu vasiyetimdir, dedi. Sonra geri döndük. Aylar sonra bu söz aklıma geldi ve belirttiği gün evine gittim. Ölüm döşeğindeydi. Yüzü doğuya dönüktü. Onu kıbleye çevirdim, tekrar doğuya döndü. Bir daha çevirdim, yine döndü. Gözlerini açarak, hiç uğraşma Ali, benim İslam'dan nasibim kalmadı. Bu tarafa dönmüş olarak öleceğim, dedi. Ardından Hristiyan, ruhbanların sözlerini söylemeye başladı ve imansız öldü. Bunu görenler, cenazesini dışarı attılar. Kalabalık toplanıp sövüyor, ağlıyor, bizim halimiz ne olacak, diyordu. Ben de yürüyüp köyden uzaklaştım. Sonum ne olacak, diye ağlayarak tevbe ettim. Saatler sonra bir Hristiyan köyüne vardım. Ortada bir cenaze vardı. Köylüler öfkeliydi. Beni görünce çağırdılar ve dediler ki, bu adam dinimizi reddetti, sizin din üzere öldü. Kelime-i şehadet getirerek Müslüman olarak ölüyorum, dedi. Öyle kızgındılar ki, bu hain ruhbandı. Bize batıl yolda olduğumuzu söyledi. Müslüman olun, dedi, diye bağırıyorlardı. Onlara, bir köy ötede de sizin dininiz üzere ölen biri var, onun cenazesi de ortada. İsterseniz cenazeleri değiştirelim, dedim. Hemen kabul ettiler. Böylece kendi ölümüzü alıp yıkadık, kefenledik, cenaze namazını kılıp, Müslüman mezarlığına defnettik. Onlar da kendi ölülerini götürüp, kendi mezarlıklarına koydular. İşte bu olaydan beri ağlıyorum. Son nefeste hal nasıl olur, akıbetim ne olur diye korkuyorum. Çünkü şeytanın hilesi çoktur. Ahmet bin Hanbel Hazretlerinin vefatı sırasında bile şeytan ona, benim elimde can ver, demiş. O ise, hayır olmaz, diye karşılık vermişti. Oğlu sebebini sorunca, bir nefes kalıncaya kadar tehlike vardır. Şeytanın aldatmasından emin olunmaz, buyurmuştu. Benim ağlayışım da budur. Son nefesimin nasıl olacağını bilmediğim için her an endişe içindeyim. İnsan bazen yılların ibadetine ve zahir hallerine aldanır, kalbin gerçek emniyetini unutur. Oysa son nefes, kaderin mühürlendiği andır. Nefsin hileleri ve şeytanın vesvesesi o zaman en güçlü hale gelir. Bu yüzden gönlü diri tutmak, kalbi her an Allah'a yöneltmek gerekir. Yapılan ibadetlerin gerçek meyvesi, son nefese düşen bir damla ihlastır. Kul neyle yaşarsa, onunla ölür, neyle ölürse, onunla dirilir.
Kişi iç alemine bakıp nefsini hesaba çekmezse, ameller dıştan güzel görünse de içi boş kalır. Gaflet, kalbin kıblesini fark ettirmeden değiştirir. Yüz kıbleye dönük olsa bile kalp başka yönlere kayabilir. Ömür hızla akıyor, her gün toprağa biraz daha yaklaşıyoruz. Son nefes geldiğinde dil söyleyemese bile kalbin hükmü ortaya çıkar. Bu yüzden insan her nefeste dönüş aramalı, istiğfarı taze tutmalıdır. İnsanı koruyan yalnızca Allah'a yakınlıktır. O anıldıkça şeytan uzaklaşır, ona sığınıldıkça nefis küçülür ve kalp aydınlanır. Ölüm, kabir ve hesap yaklaşmakta. Gerçek hazırlık amel defterinde değil, kalptedir. Gönül Hakk'a yönelince şeytan ve nefs güç kaybeder. Fakat bu yönelişi korumak için uyanıklık gerekir. Küçük günahlar büyür, gaflet insanı bir anda düşürür. Bu yüzden kalbi muhafaza etmek ve her hatadan sonra tevbe etmek şarttır. İnsana verilen en büyük emanet imandır. Onu koruyan son nefeste sarsılmaz. Rabbine dayanan yolda kalmaz. Gönlü Allah'ı andıkça huzur bulur ve sonunda Hakk'a döner. Tek hakikat şudur: kalbin kıblesini koruyan, akıbetiyle kurtuluşa erer.